Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta SkyWars oynayacağız. Arkadaşlar server'ın IP'si açıklamada olacak. Video 2 saniye izleyip beğenmeyi unutmayınız. Nereden başlayacağız? Ah, buradan. Arkadaşlar AG Craft serverı, SkyWars serverı. Hangisine girsek? İstasyon diyor. İstasyon haritasına girelim. 40 saniyede. Arkadaşlar bence bana göre AG Craft Türkiye'nin en iyi serverı bana göre. Yani olamayabilir de yani bana göre en iyi serverı Türkiye'nin. Yani ben çoğunlukla Minecraft'ta bunu oynarım yani. Arkadaşlarım Selahattin Gil'le. Dedin, dedin, dedin. Başladı. Vay vay vay. Arkadaşlar bu serverda ok da atılıyor. İşte en sevdiğim yanı bu. Ben Hypixel serverda fazla sevmiyordum ya. Hele Skywars'ı hiç sevmiyordum Hypixel'i. Abi bak oldu. Arkadaşlar ben ortaya yardırmayacağım. Çünkü ortada çoğunlukla ölüyorum. Da map güzelmiş ha. Burada chest yok mu hiç? Niye chest koymuyorsunuz? Boşuna yapmışlar abi burayı. Yapmasalar daha iyi olurdu. Adam golden apple yemiş. Garibanım. Adam iyi kaçıyor orada. Adam vurdu beni. Abi adam düşürecek. Abi adam iyi ok atıyor. Adam pro mu? Ben de vurdum. Bir tane. Arkadaşlar boşuna okumu harcamayacağım. O benim oklarımı topluyor. O taktiği biliyorum kardeş. Bu ne kadar şerefsiz çıktı ya. Kapat oğlum şurayı.
Abi adam pro, ben burayı kapatırım. Şurada eğil. O buraya gelince direkt şey yapacağım. Daha adam buraya gelmeyecek. Arkadaşlar şöyle bir mantık var. Ben ortaya gidersem o ok atıp beni düşürebilir. O yüzden ben şu yan odaya gideyim. Orada da kimse yok ama chestlerdeki eşyaları alayım. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum bu map'i. Blok bitiyor. İyi ki blok çıkmış ha. Şuradan şunu. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi ben şuradan yol mu yapsam ki? Yapıyorum. Allah'ım inşallah ok atmaz biri. Biz iki kişiyiz değil mi? Ana evet. Ben niye o adama yol yapmıyorum? Ben de üstten yaparım. Abi adam ok atarak öldürecek. Oğlum oradan niye ok geçmiyor?
Ben mi kazandım? Abi yemin ederim ben kazandım. Adamı ok atarak öldürdüm. Arkadaşlar bir el daha oynayacağız. Birinci eli çok güzel kazandık. Adamı Katniss yaparak öldürdük. Katniss yaparak oyunu bitirdim. Tıkla ve katıl. Bunlar niye gidiyor? Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Aşağı inelim. Arkadaşlar ben işte okta proyum. Kafasını çıkardığı an direkt sıkıyorum. Öbür adam şurada. Yol yapıyor. Biz de yol yaparız. Adam oraya çıktığı an direkt ölecek. Herhalde. Kafanı göster. Hadi oğlum. Hadi kafanı göster. Abi adam oklarımı topluyor ya. Adam. Aa, adamın oku yok. Abi adamın oku olmadığına çok sevindim ya. Arkadaşlar inşallah bu eli kazanırız. Döndürün, döndürün. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ben tam yol yapacağım. Gitti öbür odadaki adam bana ok attı ya. Geri zekalı. Arkadaşlar neyse, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.